Merhaba sevgili arkadaşlar. LGS'de çıkmış veya örnek olarak yayınlanmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. Bugün üçgenler konusu ile ilgili sorularımıza bakacağız. Hemen başlayalım. İlk sorumuz kenar uzunluklarıyla alakalı bir soru. Şimdi üçgende AC kenarını bulurken biz ne yapıyorduk şart olarak? Bu iki kenarın toplamından küçük, yani 18'den küçük olacak, farkından büyük olacak, 2'den büyük olacak. Yalnız burada bir şart daha vermiş. Yani A açısı bizim B açımızdan daha büyükmüş. Yani A en büyük kenarımızmış. O zaman ikinci bir şart olarak A en büyük kenarımızsa bu ne yapacak? Ondan da küçük olacak. Bu aradaki değerlerden olması lazım. 10 ile 2 arasına baktığımızda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 değerlerini alabilir. Kaç tane oluyor? 7 tane tam sayı değeri almış olur arkadaşlar. Diğer bir sorumuz biraz farklı bir soru. Şimdi bu soruya başlamadan önce karenin alanı ile ilgili şu bilgiyi bir hatırlayalım. Karemizin alanı köşegenlerinin uzunluklarının çarpımının yarısıdır. Köşegenleri birbirine eşit olduğu için yani köşegenin karesinin yarısı gibi düşünebiliriz. Şimdi burada verdiği sorumuzu hemen çizelim. Verdiği sorumuzda şunu ifade ediyor. Bir kenarın uzunluğu 10 metre olan kare şeklindeki bir bahçenin sadece köşelerinde birer sulama sistemi vardır. Şimdi ben iki köşesini alacağım. Burada bir sulama sistemimiz var. Ve bir sulama sisteminin bulunduğu köşeye olan uzaklığı şu mesafe en fazla 4 metreye kadar gidebiliyor. Buradan geldiğimizde de yine aynı şekilde 4 metreye kadar gidebiliyor. Köşegenimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu bahçenin sulama yapılmayan kısmında, yani bu ortadaki bölümünde tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunmaktadır. Şimdi diğer köşelerden de aynı şekilde yine bir sulama sistemimiz var. Ama buradaki karemizi ben bu iki köşe üzerinden yürütebilirim. Diğerleriyle uğraşmıyorum. Bu çardağın tabanının köşegeni ile bahçenin köşegeni çakışıktır.
Taban köşegenin uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayı olan bu çardağın taban alanı en fazla kaç metrekaredir? Şimdi 4 burada 4 burada. Bizde bir köşegenin uzunluğu neydi? Kenarın kök 2 katıydı. Yani burası 10 kök 2 olacak. 10 kök 2. Diğer ifadeyle onu içeriye alırsam kök 200 olur arkadaşlar, değil mi? 10 kök 2'den 8'i 4 buradan 4 buradan çıkarttığımda içteki karenin köşegenini bulmuş olurum, değil mi? Yani eksi 8 yapacağım. Şimdi kök 200 yaklaşık değeri kaçtır? 14'tür. 14'ün karesi 196 14 virgül bir şey çıkıyor ama tam sayı dediği için biz 14 olarak kullanacağız. 14'ten 8'i çıkarttığımda 6 kalıyor. Yani şuradaki köşegenimin uzunluğu 6. Buranın alanını bulmak için ne yapıyorum? 6 çarpı diğer köşegenimiz 6 bölü 2. Karenin alanı değil mi? Yani 36 bölü 2'den sonucum 18 olarak çıkıyor arkadaşlar. Diğer sorumuzda dikdörtgenin biçiminde bir kağıt parçasının bir yüzü aşağıdaki gibi eş dikdörtgenler çiziliyor ve bu dikdörtgenler boyanıyor. Kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgenin alanları toplamı 30 santimetre karedir. Şimdi buradan baktığımızda 3 tane dikdörtgen burada var, 2 tane var. Yani şuradaki bizim kalan beyaz alanımız bir tane dikdörtgeni ifade ediyor, değil mi? Dikdörtgenimizin kısa kenarına A dersem uzun kenarın bakın A, A, A şeklinde 3A olur mu? Şimdi buraya bakıyorum. 3A, 3A, 3A ve A oldu. Bana köşegen uzunluğum lazım. Ben bunu nereden bulabilirim? Şuradaki Pisagor eşitliğimden bulabilirim ama önce A'nın değerini bulmam lazım. Bir tanesinin kenarından gidersem 3A ile A'yı çarptığımda yani 3A kare eşittir kaçmış? Burada vermiş 30. O zaman A kare eşittir ne oldu? 10 olmuş oldu. Yani A'mız bizim, A karemiz 10. Bunu A kare olarak kullanıyorum çünkü burada çarptığımda yine A kareyi bulacağım. Burada 11 var. 11 A'nın karesi artı 3A'nın karesi eşittir benim köşegenimin uzunluğu. Değil mi? Hemen 11A'nın karesi 121A kare artı 9A kare eşittir. Köşegenime x diyeyim. X kare olsun. 130A kare eşittir x kare. A karemiz kaçtı? Hemen buradan bakıyorum 10'du. Yani 1300 oldu burası. 1300'ün kare kökünü alırsak ne çıkar arkadaşlar? 10 kök 13 çıkmış olur. Çünkü 13 çarpı 100'dür. 110 olarak dışarı çıkar. Kök 13 içeride kalmış olur.
Diğer sorumla devam ettiğimde geometri tahtasının bir zemin üzerine eşit ağırlıklarla yerleştirilmiş çiviler bulunuyor. Şimdi burada karemizin alanı şu iki kenarının alanının çarpımı değil mi? Şuradaki ifademize baktığımızda özdeşliklerimizden hangisinin açılımı? 2x artı 2'nin karesi açılım bu şekilde verilmiyor mu? Yani bunun bir kenarı 2x artı 2, diğer kenarı 2x artı 2. 2x artı 2 burada iki tane aralıktan oluşuyor. Yani bunu 2'ye bölersem ben iki nokta arasını bulmuş olurum değil mi? Yani 2x artı 2'yi ne yapacağım? 2'ye böldüğümde x artı 1 olarak bulmuş olurum. Şimdi buradaki Pisagor'dan bu bölgenin uzunluğunu bulacağız. Hipotenüsün uzunluğunu bulacağız. 1, 2, 3, 4. Yani 4x artı 4 olacak uzun kenarımız. 1, 2, 3. Burası ne olacak? 3x artı 3 olmuş olacak. Şimdi uzunluğunu bulalım buradan. Bunun karesi ve bunun karesi toplamı neyi veriyordu? Uzun kenarımızın yani hipotenüsümüzün karesini vermiş oluyordu. Buna A diyelim, A kare diyelim. X'i kullanmışız. Ne oldu? 16x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı 32x artı 16 artı 9x kare artı 18x artı 9 olacak, eşittir a kare. Topladığımızda 16x kare 9x kare daha 25x kare oldu. 32x 18x daha artı 50x oldu. 16 9 daha artı 25 eşittir a kare oldu. Bu neyin karesi arkadaşlar? 5x artı 5'in karesi değil mi? O zaman a'mız iki tarafında karekökünü alırsak 5x artı 5 olarak kalmaz mı? Yani şuradaki mesafemiz 5x artı 5 oluyor. Şimdi bunları toplayalım. 5x artı 5 buradaki boyumuz, 4x artı 4 şuradaki boyumuz ve 3x artı 3 de buradaki boyumuz. 5x, 4x daha 9x, 3x daha 12x olacak. 5, 4 daha 9, 3 daha 12. 12x artı 12 yani cevabımız A çıkmış oluyor arkadaşlar.
Evet, örnek sorularımıza geçiyoruz. İlk sorumuzda Denizli ilimizdeki bir kavşağımızı veriyor ve sorumuz şu şekilde geliyor. Burada merkezdeki bu çemberimizin çevresini vermiş. Çemberin çapının ikizkenar üçgenlerin taban ölçüsünü verdiğini belirtiyor. Buradan devam ediyorum. Şimdi çemberin çapını bulmak için hemen ne yapıyoruz? 2 çarpı pi çarpı r eşittir. Çemberin çevresini eşitliyorum. İki taraftan da pi'leri götürüyorum. 2 çarpı r aslında yarı çapın iki katı çap demek değil midir? Yani 2 çarpı r çarptır. Yani burada r eşittir 8 çıkmış oluyor. Üçgenimizin tabanı 8 ise şart neydi? Bu iki kenarın toplamından küçük olacak üçüncü kenar değil mi? Yani ben bu iki kenarın toplamından küçük olması için bunlara 5'e 5 verebilirim. 4'e 4 versem 8 olur, eşit olur. O zaman eşkenar üçgen olur. İkizkenar üçgen olması gerekiyor. 5, 5 daha 10, 10'dan küçük 8 oluyor. Çevresini topladığımızda ise ne oluyor? 18 olmuş oluyor. İkinci sorumuza baktığımızda kareköklü ifadelerde de çözdüğümüz sorunun aynısı burada tekrar bu konuda ele alınmış. Hemen bakıyorum, belli şartlara göre dizilmiş bunlar. Bu karelerden birincinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna. Şimdi ikincinin kenar uzunluğunu bize alttaki alandan vermiş. 128. Alanı 128 ise yani kök 128 olmuş olacak bir kenarı. Kök 128'de ne olarak çıkar? 2 çarpı 64'ten yani 8 kök 2 olarak çıkar. Eğer bunun kenarı 8 kök 2 ise tekrar kök 2 ile çarptığımızda bunun köşegeni 16 olmuş olur. Bu da diğerinin buradaki kenarını veriyor değil mi? 8 kök 2 kök 2 katıysa hemen buraya geliyorum. Bakın birincinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna eşit. Yani bunun köşegen uzunluğu 8 kök 2'ymiş. Tekrar kök 2'ye böldüğümüzde yani bunun bu kenarında 8 olduğunu görmüş oluruz. Buradaki karemizin çevresi o zaman ne olur? 4 çarpı 8'den 32 olur. Buradaki karemizin çevresi 4 çarpı 16'dan 64 olmuş olur. Topladığımızda 96 sonucunu bulmuş oluruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz, eğer doğru noktadan yakalayamazsanız sizi uğraştıracak bir soru. Hemen şöyle bakalım. Bizim kısa kenarımızın uzunluğunu 120, uzunu 320 santim olarak vermiş. Buradaki eşkenar dörtgenlerden bir tanesinin şu kenarını bize soruyor. Şu köşeyi esas alarak arkadaşlar ben yapacağım. Şimdi buradan böldüğümde 1, 2, 3, 4, 4'e bölüyorum. 120'yi 4'e bölersem bu kenarın 30 olduğunu bulurum. Hemen şuradan ayırdığımızda 2, 4, 6, 8. Yani 320'yi 8'e böldüğümde bu kenarın 40 olduğunu görüyorum. 3, 4, 5 üçgeninden aslında buranın direkt 50 olduğunu görebilirsiniz. Ya da 30'un karesi artı 40'ın karesi eşittir. Buradaki kenarımızın x'in karesi diyerek de yine buradan x'i 50 olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sorumuzda başlangıçta verilen karton parçasının bir kenar uzunluğu, yani şurayı soruyor. Burası aslında buradaki neresi? Bakın buradan baktığımızda şuradaki uzun kenar, hipotenüs kenarımız. Üçgenler aşağıdaki birleştiğinde alanı 16 santimetre kare. Yani şu kenarı 4, şu kenarı 4 olacak. O zaman burası 2, burası 2 şeklinde ayırabilirim değil mi? Şimdi şu uzun kenarı bulmam gerekiyor. Yani 2'nin karesi artı 4'ün karesi neyi veriyor? Burada uzun kenarımızın karesini veriyor. 4 artı 16 eşittir x kareden ne oluyor? 20 eşittir x kare. İki tarafında kare kökünü aldığımızda burada x kalır. Kök 20 ne olarak çıkar? 2 kök 5 olarak çıkmış olur arkadaşlar. Beşinci sorumuzda şimdi en uzun yürüyüş yolunu soruyor. Şöyle görsele baktığımızda hemen AB'nin sanki en uzun yolmuş gibi olacağını varsayıyoruz. Ama bir bakalım, deneyelim. 1, 2, 3, 4. Burası 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6. Burası 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Bu ikisini yapacağım. Diğerlerinin kısa olduğunu görebiliyorum. Bu ikisini karşılaştırdığımda bulacağımı düşünüyorum. 4'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir x kare. 16 artı 36 eşittir x kareden 46, 54. 52, özür. 52 olmuş oluyor benim buradaki x'imin uzunluğu. Şimdi diğerine bakıyorum. 2'nin karesi artı 7'nin karesi eşittir x kare. 4 artı 49 eşittir x kare. Kök 53 burada x uzunluğum. Yani burası gördüğünüz gibi EF'nin daha uzun olduğunu görüyorum. Diğerlerini de deneyerek bakabilirsiniz isterseniz.
Altıncı sorumuz yine biraz uzun bir soru arkadaşlar. Onun için iki parçada ele aldım. Burada bir karemiz vermiş. Çerçevemizin kalınlığı 5 santim. Köşegen uzunluğu 70 kök 2 ise burası kaçtı? 70'ti şu beyaz bölgenin uzunluğu. Eğer 5 burada 5 burada yüksekliğimiz varsa buradaki karemizin dış kenarının uzunluğu 80 olabilir. Sorumuz bizden ne istiyor? A noktasının zeminden yüksekliği B noktasının zeminden yüksekliğinin iki katından azdır. Şimdi burası şuraya A dersek. Şimdi A noktasının zeminden yüksekliği 80 artı A olmuş olur. Az olacak nereden? 2A'dan. Eğer A'nın değeri 80 olursa tam iki katı olmuş olur. Demek ki bunun 80'den fazla bir değer olması lazım. Hemen deneyelim. Mesela 81 olsa 161 olur. Ama burası kaç olur? 162 olur. Değil mi? İki katı. 162 161'den büyük olacağı için ben burada 81'i alabilirim. Çünkü alabileceği en küçük tam sayı değerini bize sormuş oluyor arkadaşlar. 7. soruya bakıyorum. Şimdi burada yine bir köşegen sorusu var. Televizyon ünitesinin çapının uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi bakalım. Kartonun alanı, yani şu kartonun ve çevresini vermiş. Çevresinin 28 olacak şekilde alanın 48'in çarpanlarına bakalım. Birbirine daha yakın çarpanları alacağım. Biraz daha küçük olması lazım. Yani 3 çarpı 16 olsa bunun alanı için mesela 3'e 16, bunu 2 ile çarpacağım. 19, 19, 38 olur. Olmadı. 4 çarpı 12 olsa 12, 4 daha 16, 16, 16, 16, 32 olur. Bir daha eksiltiyoruz. 6 çarpı 8, 8, 6, 14 oluyor. 2 ile çarparsak 28. Evet, demek ki 6 ve 8 almam gerekiyor. Buradaki ünitenin çapını bulmak için bakın şuradaki köşegen uzunluğum benim için ihtiyaç olan 6, 8, 10 üçgendir özel üçgenlerden ama çözerek hemen bulalım. 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x kareden 36 artı 64 eşittir x kare. Burada 100 x kare oluyor. Yani x eşittir 10 olmuş oluyor. En az kaç santimetre karedir dediğimizde 7'yi B olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, üçgenlerle ilgili örnek olarak yayınlanmış ve çıkmış sorular bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu sene yayınlanmış, yani 2021 yılı için yayınlanmış soruların çözümlerinde daha sonraki videolarımda atacağım ve geçmişte yayınlanmış hiçbir soruyu çözmeden bırakmamış olacağız. Başarılar diliyorum arkadaşlar.